Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, kolumda ne alçı vardı, en son videomda attım ya bir ay önce. Alındı alçı. Epey iyi yani şu anda elim. Ama yani şey olarak tam yapamıyorum yani. Şu elim gibi her şeyi yapamıyorum. Bir de incelmiş, morarmış şu taraflar falan. <clears throat> Kolum alçıda durduğu için. Valla iyileşti. Aldık bugün saat yedi buçukta falan çıktık. Normalde sıra elli idi. Şu anda bile hastanede olabilirdim. Ama Allah'tan okuldan arkadaşımın annesinin tanıdığı var orada. Hemen bizi içeri aldılar. Aldık geldik. Şunu da söyleyeyim. Ee, yarın veya da bugün Hello Neighbor videosu gelecek. Yapacağım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.